Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Değerli izleyenler, Türk Silahlı Kuvvetleri P K K'ya ait sözde Halk Meclisi'ni vurdu. Çok sayıda terörist öldürüldü. Son dakika haberi geldi. T S K, Kuzey İran Sincar bölgesinde terör örgütü P K K'ya ait sözde Halk Meclisi'ni vurdu. Saldırılarda örgüt yöneticisi yedi kişiyle beraber yüz yirmi iki kişi etkisiz hale getirildi. Diyarbakır'dan kalkan F on altı uçaklarının gerçekleştirdiği hava harekatında çok sayıda P K K'lı terörist etkisiz hale getirildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sınır ötesinde başlattığı hava destekli kara harekatları devam ederken, Kuzey İran Sincar bölgesinde Hanesor köyünde sözde Sincar Halk Meclisi eş başkan Mervan Bedel'in SİHA tarafından yapılan nokta atışıyla etkisiz hale getirilmesinin ardından bölgede bir operasyon daha yapıldı. Sincar bölgesinde İHA'larca yapılan keşif çatı çalışmalarında Henasor'da Y P G P K K'nın sözde Halk Meclisi karargahı tespit edildi. Alınan görüntüler üzerine Diyarbakır ikinci Hava Kuvvet Komutanlığı'ndan F on altı savaş uçakları havalandı. Koordinatları verilen sözde Halk Meclisi uçaklar tarafından akıllı yerli mühimmat kullanılarak vuruldu. Bina büyük oranda yıkılırken çok sayıda teröristin etkisiz hale geldiği belirtiliyor. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki son dakika haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.